Son dönemde fenomenler pek çok soruşturmayla gündemde. Şarkıcı Sinan Özen de Doldur Doldur şarkısına çektiği klipte bir spiker oldu ve o fenomenleri eleştirdi. Özen şarkının ve klibin hikayesini de Kanal D Haber'e anlattı.
İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Sinan Özen'le Haber'e hoş geldiniz.
Doldur doldur küpünü, tutmadın mı yükünü?
Fenomenleri eleştirdi, özel klip çekti.
Var mı gerçek seven?
Ünlü sanatçı Sinan Özen, söz ve müziğini Mahmut Yazıcı'ya ait olan Doldur Doldur şarkısına klip çekti.
Bir anlamda hicvettik. Biraz böyle alaysı, biraz da eleştirisel dille anlatmaya çalıştık. Zaten halk edebiyatında da bu tür buna benzer çok eserler vardır. Ona da taşlama diyoruz.
Yarın neler getirir haberi yok kimsenin.
Fenomen, influencer o kadar çok var ki örnekleri. Orada yaşananları biz şarkıyla çok net anlattığımızı düşünüyorum. Ben de haber sunucusunu canlandırmaya çalıştım.
Şimdilik çark dönüyor, hayat sana gülüyor.
Emeksiz yemeğin e, o kadar kolay olmadığını anlatmaya çalıştık.
Hatta klibin tanıtımını görenler onu belediye başkanı adayı sandı.
Hangi partiden veyahut da hangi ilden, hangi kanalda haber sunacaksınız? Haber programının şeyi içeriği ne? İnanılmaz sayamadığım kadar şeyler.
Doldur doldur küpünü.
Sinan Bey klipte ana haberleri sundu. Çok da iddialıydı ancak habercilere bir mesajı var kendisinin.
Evet, ben İbrahim'den pası alıyorum. Ana haberin sahibi Deniz Bayramoğlu'na atıyorum.